Merhabalar. 6. Mücevher Beyit ile sizlerle birlikteyiz. Mücevher Beyitlere başlayalı 6. yayınımıza ulaştık. Bugünkü misafirimiz 17. yüzyıldan Edirne Mevlevihanesi Şeyhi Neşâtî Ahmet Dede olacak. Onun çok meşhur bir şiirinin ilk beytini konuşacağız. Nihanız redifli gazelinin ilk beyti. Şöyle diyor Neşâtî: Şevkiz ki dem-i bülbül-i şeydada nihanız, Hûnuz ki dil-i gonçe-i hamrada nihanız. Şevkiz yani derin arzuyuz, derin aşkız, derin iştiyakız. Ki biz dem-i bülbül-i şeydada yani çılgın bülbülün nefesinde, çılgın bülbülün nefesinde nihanız yani gizliyiz. Çılgın bülbülün nefesinde gizli olan şair, aşık. İkinci mısrada da Hunuz ki dili gonçeyi hamrada nihanız demekte. Kan, un, kan, biz kanız ki dili gonçeyi hamrada nihanız. Yani hamra kırmızı, gonçe gonca açılmamış gül, gülün açılmamış hali, gonca hali. Biz kanız ki kırmızı goncanın gönlünde gizliyiz. Kırmızı goncanın gönlünde gizliyiz. Şimdi yazın bu ilk vakitleri dışarıda kuş sesleriyle bunu konuşmak ayrıca güzel oldu benim için. Biz çılgın bülbülün nefesinde gizliyoruz diyor. Bülbül bahar gelince, havalar güzelleşince şakımaya başlar değil mi? Güle olan aşkıyla. Büyük bir şevkle şakımaya başlar. Yani belki güle olan aşkı tabii şairlerin güzellemesi ama genel olarak tabii güllerin açılması onu şevke getirir. Tabiatın uyanması onu şevke getirir. O da kendi istidatlarının belki farkına varır ve en güzel şarkılarını söylemeye başlar. İşte biz o çılgın bülbülün, çılgın gibi şarkılar söyleyen ve güzel şarkılar söyleyen o bülbülün nefesinde gizliyiz. Dem, nefes demek olduğu gibi birkaç anlamada gelen bir kelime. Bir anlamı da zaman mesela. Bir anlamı da bir nameye eşlik eden ses. Yani çılgın bülbülün sesinde gizliyiz veya çılgın bülbülün nefesinde gizliyiz. Hadi biraz da kendimizi uyarlarsak çılgın bülbülün şakımasında gizliyiz.
Çılgın bülbülün nefes alışverişlerinde onun iştiyakla, şevkle çakımı. Biz zaten bir şevkiz, o derin arzuyuz, iştiyakız. Ve biz o bülbülün şakımasında gizliyiz. Bizim nerede olduğumuzu merak ediyorsan bizi cisimde arama, biz o bülbülün çılgın namelerinde gizliyiz diyor. Ve biz kanız, damarlarda dolaşan kanız. Yani bizi dışarıdan göremezsin. Biz ancak içerideyiz, içten dolaşırız. Kan gibi sıcağız ve hayat kaynağıyız. Ve nerede gizliyiz biz? Açılmamış, henüz açılmamış goncanın, yani gonca halindeki o gülün gönlünde gizliyiz. İşte biz orada gizliyiz. Gonca açılmamıştır henüz. Gizlidir ama sonra da oradan müthiş bir gül doğacaktır. İşte biz orada gül gibi bir hazineyi saklıyoruz. Biz orada gizliyiz diyor. Bülbül aşığın, sevenin, gül de maşun, sevilenin temsilidir çok kez. Ve burada hem bülbülün sesinde hem de goncanın, gülün gönlünde gizli olan birinden bahsederken biz oyuz diyerek de aslında sevenin de, sevilenin de, görenin de, görünenin de aynı olduğunu söylemekte. Aslında her biri o ilahi güzelliğin akisleri, ilahi güzelliğin tecellileri. Dolayısıyla aslında vahdet-i vücut düşüncesinde belki tam bir tevhidi de çok güzel yansıtan bir anlatımda bulunmuş Neşâtî. Ve bizim şevk dediğimiz aslında biz o şevkin ta kendisiyiz ki bülbülün nefes alıp verişlerinde, şakımasında gizliyiz. Ve biz kanız ki kırmızı gülün, kırmızı goncanın gönlünde gizliyiz. Çok şey söylenebilir ama ne kadar söylesek Neşati'nin bu veciz ifadesine ulaşamayacağı için şöyle bir pencere aralayıp burada bir virgül koyalım bu şiire. Bu şiire virgül koyalım çünkü ileride bu şiirden başka beyitler de konuşabiliriz ki en meşhur beyti de son beytidir. Ettik o kadar ref-i tayin ki Neşâtî, ayine-i pürtab-ı mücellada nihanız der. Görünmeyi o kadar ortadan kaldırdık ki ey Neşâtî, artık en parlak aynalarda bile gizliyiz. En parlak aynalarda bile görünmüyoruz. Suretten arındık, yok olduk ve o yoklukta sonsuzluğu bulduk der. Çok güzel bir anlatım burada. Belki başka bir zaman şimdi kısaca değindiğimiz o beyti de ve bu şiirden belki başka beyitleri de konuşabiliriz. Zaman ne gösterir bakalım. Çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için. Neşâtî gerçekten 4 asır öncesinden, 3-4 asır öncesinden bize güzel sesler bırakmış, güzel nefesler bırakmış, güzel sözler, güzel şiirler bırakmış. Ve şiirinin sıcaklığı her zaman okuyanı saran önemli bir şair Neşâtî. Bu da divanı. Bugün yeni baskısı olmasa da belki ikinci el olarak bulabileceğiniz Mahmut Kaplan tarafından divanı. Evet, burada Mücevher Beytler'in 6. yayınının sonuna geliyoruz. <clears throat> Ve yayınımızı noktalarken de hepinize sağlıklı, güzel, şevk dolu, aşk dolu, güzellik dolu demler, nefesler, anlar diliyorum. Bakın zatınıza. Allah'a emanet olun.